Efe'yi aldırmaya gittim.
Senin bu arada iyi bir ailen varmış.
Bor bir saniye, bir saniye.
Ben onu sana söyleyeyim.
Çok iyi bir ailem var, Allah razı olsun.
Hı hı.
Burdur'a gittim çocuğumu aldırmaya. Babam zaten aldır aldır aldır. Annem aldır, ablam, abim aldır o çocuğu. Gittim Burdur'a aldırmaya, doktorum var. Sen de Elif yapamazsın. Sen bir cana kıyamazsın. İki aylık olmuştu Efe, Uğur Efe.
Hı hı. Hı hı.
Aldırmaya gittim. Kalp atışlarına hayır dedim abla, kimse istemiyor bu çocuğu, zaten yuvam yok. Babam da bunu söylüyordu. Bak yemin ediyorum annem de söylüyordu. Geçimin yok, yuvan yok, olmayacak. Yapamayacaksın, çocuklarınla ortada. Gazinolara düşüyor.
Elif, bir şey söyleyeceğim.
Hepsi oldu.
Şimdi e, bu senin hayatın. Hayatında bazı erkekleri seçmişsin. Onların hepsinin sana büyük zararı olmuş.
Hepsi de yanlıştı. İlk eşimi ben seçmedim.
Ve bu, tamam.
Ailem yaptı on dört yaşımda.
Bu ilişkilerden dünya dünyaya getirdiğin çocuklar var. Ama şimdi mesela Cengiz'den kurtulup kurtulmuşsun, tamam mı? Bir dakika.
Defalarca ayrıldım.
Bak defalarca kurtulmuşsun artık bir boşanmaya.
Esra Hanım, ben de boşanmak istiyorum Esra Hanım.
Cengiz Bey, biliyorum, bir saniye.
Ben de boşanmak istiyorum bu kadından.
Zaten seninle mahkemem var lan.
Ben Esra Hanım, ben çocuklarımı istiyorum.
Bir yıldır mesela
İstemiyorum.
evlenmeyeceksin. Bak.
Cengiz Bey bir...
Beni cezaevine attırdı bu.
Tamam.
Beni cezaevine attırdı bu kadın.
Elif, su verin Elif'e. Elif, hep Cengiz Bey bir dakika.
Beni cezaevine attırdı Esra Hanım. Ben boşuna cezaevinde yattım. Ben kendimi...
Boşanmanız konusunda yardımcı olurum Elif isterse.
Abla. Cezaevine attırma konusunda
Otur bir şey değil.
Ben burada gazinoda çalıştı.
sadece kaynanam bile diyordu. Allah şahidim bak.
Benim çocuklarıma Esra Hanım hep anam bakıyor.
Kaynanam bile diyordu.
Annem bakıyor benim çocuklarıma.
Elif adam olmaz. Ben oğlumu biliyorum Elif. Annem her zaman ol. Bağlansın anlatsın.
Ben kimseye muhtaç etmedim Esra Hanım.
Bunlar doldurmazsa kaynanamı. Ya Allah razı olsun kaynanamdan.
Esra Hanım, ben kimseye muhtaç etmedim.
Bu zamana kadar bir tek eski kaynanam oldu yanımda.
Elif oturur musun? Cengiz otuz saniyeni isteyeceğim.
Kapattır konuyu.
Şimdi hayatında hep yanlış
Şubat'ta boşanma mahkemem var
Çocuğumu
kişileri
zaten.
Tolga rehin
Kapat.
seçmişsin ya. Alın telefonu.
aldı, rehin.
Cengiz seçmişsin ya. Ee, şimdiki seçiminin de çok doğru olduğunu söyleyemem. Yine sevebilirsin, saygı duyarım.
Seviyorum ama.
Aşkınızı yaşayın, ne yapıyorsanız yapın. Ama yine bu şikayet ettiğin şeyler ne? İşte eve bakmadı, sorumsuzdu, geçimini gerçekleştirmiyordu, çocuklarla ilgilenmiyordu, çocuklara kötü davranıyordu.
Sakin duramayacağım.
Bu şikayet et, ne oldu?
Yok bir şey yok.
Bu şikayet ettiğin her şeyi şimdi bir kere daha yaşayacaksın. Bak, nelerden şikayet ediyorsun?
Vallahi bir sefer daha yaşamayacak abla.
Sorumsuz insanlardan.
Bundan sonra önümüze hayatımıza bakacağız.
İşte ebeveynlik sorumluluğu, babalık sorumluluğu alamayanlardan. Atıyorum sana karşı ilgisini ve şefkatini gösterme konusunda şiddeti tercih edenlerden bahsediyorsun.
Ben beş yıllık eşimden doğru dürüst sevgi görmedim. Şöyle bir konu vardı. Her İsa küçük, Efe doğdu. Efe bir yandan ağlıyor, İsa bir yandan ağlıyor. Koşuyorum Efe, İsa, İsa Efe'yi emziriyorum. İsa'ya mama yapma. Cengiz Allah rızası için kal. Sabahın beşlerinde ben anamın evine o iki tane çocukla kucağımda yürüdüğümü bilirim. Çocuğumun ayakları alçılı alçılı. Geçen hastaneye götürdüm. Cezaevine girdi. Hastanede her şeyim var. Cezaevine girdi. Benim bebeğimin ayağı pev doğuştan. Anne karnında her gün kavga ediyorduk. Defalarca şikayetlerim.
Ama ona da şey diyor, sen bir ilaç kullanıyormuşsun.
De Hayır, hayır, hayır. Anne karnında var. Doktorlarım da biliyor. Raporlarını da, raporlarını da getirttirebilirim.
Hamileyken.
Defalarca kavgalar ediyorduk. Çocuk kasılıyordu. Ben hastanelik oluyordum. Çocuk kasılıyordu. Doktorlar bile artık Elif dedi. Sen nasıl bir hayat yaşıyorsun ya?
İlk çocuğunun mu ayağında sakatlık var, ikinci çocuğunun mu?
Üçüncü.
İkinci çocuğumuz Esra Hanım.
Hayır hayır. İlk ço- bu Cengiz'in ilk çocuğu, ikinci
İkinci abla.
Cengiz mevzusunu
çocuğunun.
Bu
Esra Hanım.
kapattır hemen.
İsa'nın psikolojisi bozuk diye.
Doktor kendi, kendisi söyledi doktor.
Bir saniye sus lan. Ben konuşayım ondan
Doktor kendisi
Elif
sonra konuş.
söyledi Esra Hanım.
sakin.
Abla.
Üslubuna dikkat et.
Bu anne karnında dedi bir ilaç kullanmış dedi
Hı hı.
Kapattır şu Cengiz
eşiniz dedi.
Anladım.
konusunu.
Abla bir saniye anlatayım.
Derdimiz o değil.
Hı hı.
İsa'nın psikolojisi bozuk. Üç yaşındaki olanın psikolojisi bozuk. Neden bozuldu? Cengiz'le bir gün kavga ettik. Cengiz üstüme çıktı böyle boğazımdan boğuyor. İsa gitti, bunlar iki yaşındaydı o zaman. Yok. Bir buçuk yaşında mı yine yeni yürüyordu abla. İsa gitti, bardağı aldı geldi babasının kafasına vurdu Cengiz, ondan sonra beni bıraktı. Ayrılma sebebim oldu.
Şiddet sebebiyle de o cezaevine girdi.
Gittim şikayet ettim. Yüzümde her yerim. Diyecek ki her yerini yırtıyor. Abla yemin ediyorum sana Allah şahit. İyaş Park'ın orada. Evde. Eş, ev, ev sahibim amca.
Hı hı.
Elif diyordu. Bu adamdan sana adam olmaz diyor.
Peki ya, sana oradan adam olmaz da sen
Esra Hanım ben size olayı
Diyordu ailem
hayatına birini...
gerçeği anlatayım mı?
şöyle yapıyordu.
Bunlar bunlar Tolga ile beraber gazinoya gitmişler.
Ailem, ailem.
Tolga ile kavga etmişler bunlar orada gazinoda.
Hı hı. Ne zaman oluyor? Onları
Ondan sonra
Sus da dinle abi, otur bir.
da söyle.
bu işte ben e, iki bin yirmi birde iki bin yirmi ikideydi herhalde.
Hı hı.
Bunlar tamam mı? Gazinoda kavga ediyorlar ikisi.
Hı hı.
Sus sen, ben konuş.
Ondan sonra Elif dayak yiyor. Eve de bir tane gül getirmiş Elif. Bu gül kimin falan dedim.
Tolga dövüyor Elif'i.
Ben Tolga, Tolga ile kavga etmişler bunlar.
Hı hı.
Sus sen, karışma.
Ondan sonra eve bir tane de gül getirmiş Elif. Ben bu gülü gördüm evde.
Hı hı.
Bu gül ne Elif dedim.
Hı hı.
Benim dedi yeğenime verdiler bu gülü falan dedi bana.
Hı hı.
Yalan.
Bana yalan söyleme dedim Elif dedim.
Yemin ederim ya.
Hı hı. Almak istiyordun.
Ondan sonra Tolga ile bunlar bana tuzak kurdular. Tolga dövdü, benim üstüme attı bu suçu.
Öldürürüz.
Ben cezaevinde yattım yedi buçuk ay.
Esra abla.
Suçsuz, sebepsiz yere ben ben suçsuz yere yattım Esra Hanım.
Bedavaya kimseyi de cezaevine atmıyorlar dostum.
Ben hak, hakkımı aramak istiyorum.
Kimse bedavaya cezaevinde suçsuz yere yatmıyor.
Esra abla.
Suçsuz yere yattım ben Elif.
Emniyette kaç sefer seni şikayet ettiklerim var aslanım, hadi işine.
Beni sen yatıttırdın. Benim psikolojimi bozdun sen, psikolojimi cezaevinde.
Ha, öyle mi oldu?
Benim çocuğuma bakmadın, hem cezaevine attırdın hem çocuğuma bakmadın.
Kaçın, kaçın, tamam, tamam bekle, bekle.
O çocuğum sakat kaldı senin yüzünden, sakat.
İlk Evlendiğimizde nikahımız yokken
Benim çocuğum yürüyemeyecek beş yaşına kadar. Sebebi
Cengiz
cezaevine dedi.
sorumlusu sensin.
bir dakika Elif otur, o konuşuyor.
Cezaevine. O bir şey anlat.
Bunun sorumlusu sensin.
Bu, bu konuda bir şey diyeceğim. Lütfen abla.
Sen öl var ya bak seni toprak bile kabul etmeyecek. Seni toprak kabul etmeyecek.
Cezaevine, cezaevine attırdı dedi ya. Ben de yeni
Sen attırdın beni.
Tolga seni dövmüş, sen gidip kocam dövdü demişsin.
evlendiğimizde ben yok bir saniye. Hayır hayır öyle bir şey yok. Cezaevine attırdı beni dedi ya abla.
Esra Hanım size var ya yemin ediyorum bak
Bir sus!
Bekle.
seksen beş milyonun içinde yemin ediyorum iki çocuk babasıyım.
Bir sus! Bir sen konuş bir ben konuşuyorum.
Cengiz bekle.
Bir sus.
Bana bari iftira attılar bunlar.
Beni diyor ya. Boşu boşuna cezaevine attırdı diyor ya.
Hı hı.
İlk benle evlendiğinde dört beş aylık evliyken köpek gibi çalıştım, cezaevine girdi.
Hı hı.
Baktım neden girmiş? Eski nişanlısını dövmekten girdi.
Şiddete meyili vardı.
Üçüncü şiddeti bir tane de polislere, polisle, ha, ha, bir de polislere sal.
Esra Hanım benim var ya bütün dosyalarımın araştırılmasını istiyorum. Bu kadının da Esra Hanım,
Ben yatmadım.
bu kadın benim çocuğuma bakamaz Esra Hanım.
Benim ceza, benim ben kendi yattığım suçtan yatmadım.
Hı hı. Ya
Yalan söylüyor.
Ben kendim,
Tem
ticaretten mi yattın?
ben ticaret mücaret
bu temizlik memizlik falan
Var mı?
yapmadım abla.
yalan hikaye hepsi. Gazio'da çalışıyor bu kendi.
Çalışıyorsan bu senin anda.
Çocuklarım için çalıştım.
Yalan konuşma Elif. seksen beş milyon huzuruna konuş. Gerçeği anlat. O çocuk senin yüzünden sakat oldu sakat.
Çocuklarım için evet çalıştım. Herkes çalışabilir.
Benim oğlum yürüyemiyor. Sebebi sorumlusu sensin.
Çocuklarımı aç mı bıraksaydım?
Ama Elif
Onun bunun elle mi bıraksaydım? Ben o ilacı dört yıl önce atıyordum.
Doktor kendisi dedi bana. An annesi dedi hap
tamam.
Bak.
kullandığından dolayı oldu bu çocuk dedi.
Bir saniye. Ben o ilacı, ben o ilacı dört yıl önce kullanıyordum.
Su iç, git oradan su iç, al su iç.
Bir buçuk iki yıldır kullanmıyorum.
Artık bitti mi?
Esra Hanım şu
Her zaman benim lafım üstüne böyle konuşalım.
Konuşurken susmuyorsun.
Abla bak. Ben o ilacı bıraktım. O zaman İsa yeni. Doğdu bir buçuk iki yaşında. Abla iş yapamıyorum, güç yapamıyorum, vücut kırgınlık istiyor, bir şeyler istiyor. Bıraktım. Şart olsun bıraktım. Bak kaçıncı günüm? Beşinci günüm. Getirmesin mi?
Büyük bir bölümü e, yayında çıkmıyor.
Esra Hanım ben de oraya gelmek istiyorum huzurunuzda.
Cengiz Bey bir saniye bak diyor ki dur.
Ben de gelmek istiyorum. Bütün
Diyor ki Elif Hanım, kocam diyor ki ben geleyim aynı şekilde tek celsede boşanalım.
Allah belanı versin. Bu buraya gelirse.
Var mısın buna?
Boşanmıyorum, gidiyorum.
Ben varım Esra Hanım.
Tamam nasıl?
Ben boşanmak
Ben
Ben
istiyorum Esra Hanım.
seni boşamıyorum bu saatten sonra. Hadi gör.
Esra
hadi bakalım.
Mahkemede ıs, Isparta.
Hanım ben çocuklarımı istiyorum Esra Hanım. Çocuklarımı bana verilmesini istiyorum.
Sen kimsin çocuk alacaksın lan?
Şimdi çocuklar orada zaten Elif. Hayatında vereceğin en doğru karar çocuklar babaanne bakıyorsa babaanne de kalsın.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Tolga beni Elif, Elif aradı beni gece on ikide.
Cengiz'de, Cengiz'e vermeyeceğim.
Dur.
Bana dedi yardım et dedi. Ne olursun dedi yardım et dedi. Tolga dedi evimin önüne gelmiş dedi. yirmi otuz tane
Cengiz Bey.
Ne zaman?
adamla dedi.
Cengiz Bey hiç böyle e, bağırıp çağırmayın. Yapacağınız hemen e, bir dakika bir
Abla bunların zaten Şubat ayında boşaması var. Buraya falan
İnşallah, inşallah.
şu, Şubat ayındaki
gelmesine gitmesine gerek yok bu
Aynen öyle,
boşanma önemli değil.
kavatın.
ben gideceğim zaten
Bu
Tamam mı?
bugün.
burada
Şubat ayında
Esra
burada bakın
gelirler
Hanım,
annenin
mahkemesinde boşanır.
bu var ya Esra.
annenin şu anda gidin aile mahkemesine, tamam mı? Hemen çocuklarla ilgili gereğini yapın.
Tamam.
Soracağım o soruyu biraz sonra. Ee, Cengiz Bey çocukla ilgili sen pardon Cengiz'i bir gün aramışsın bu Tolga çocuğu rehin aldı diye.
Tamam mı?
Evet.
Hayır abla öyle bir şey yok.
Bir anlatsın.
Yalan söyleme Elif. Yalan söyleme bak hepsinin kanıtları
Abla ben çocuk...
çalmış Tolga. Eve gelmiş.
Yemin ediyorum
Allah.
Evet, doğru.
yalan ya.
Tamam.
Yalan söyleme Elif. Allah'ın huzurunda konuş gari. Yalan
Allah'ın
Abla
söyleme bırak.
huzurunda
yemin ediyorum bu bu kadar böyle
Yalan söyleme.
konuşuyorum zaten sen Allah.
sahtekar.
Üst üste konuşmayın. Bir beyefendi
Biz bunu bir kapatalım.
Ben sana çocuk bocuk veremem Elif.
anlatsın. Ee, ikiniz bir susun. Beyefendi olayı anlatsın. Siz sonra deyin ki Cengiz Bey'in iddia ettiği her şey yalandır, gerçek dışıdır deyin.
Tamam mı?
Esra Hanım beni WhatsApp'tan aradı kendisi.
Şimdi
Sus sen bir. Sus
Gece
Elif ne zaman aradı
bekle.
on ikide, on ikide aradı beni, tamam mı?
seni? Ne zaman, ne zaman?
Görüntülü.
Yakın zamanda.
Esra Hanım bundan bir ay önce, bir ay önce.
Tamam. Hı hı.
Beni aradı. Cengiz dedi çabuk bana yardım et. Allah rızası için dedi yardım et bana. Ne oldu dedim. Çocuğumu dedi Tolga dedi rehin al dedi.
Hı hı.
Benim evim önüne toplanmışlar dedi. on beş yirmi kişi bunlar dedi.
Sus lan bir.
Hı hı.
Sus bir. Evet.
Benim dedi nasıl aldı benim çocuğumu rehin dedim. Çabuk dedi gel bana yardım et
Ben Tolga'nın hakkından
Sus abi bir şey
dedi.
Evet.
diyor.
gelemeyecek bir kadın mıyım?
Ben de evin önüne gittim
Evet.
Veyahut da senin hakkından gelemeyecek bir kadın mıyım da
Esra Hanım.
Evet. Buyurun.
çocuğu rehin vereceğim?
Sen bir...
Ee, mahallenin o evin önünde Tolga kimlerle beraber orada?
Ana. <laughs> Ben kaçmışım.
Benim Tolga'dan veyahut da çevresinden korkum var sanki.
Tolga'nın arkadaşlarıyla toplanmışlar bunlar.
Hmm.
Çok da korkacak karıya benziyorum.
Elif'e mi baskı yapıyorlar, tehdit?
Evet, Elif gazinoda çalışıyor ya, Elif'in gazino parasını almak için gelmiş oraya.
Hmm. Senin yaşadığın bölgedeki yaşanan olayları ya da o, o, dönen olayları Cengiz'in bilebilmesi bil, mümkün değil. Ee, Cengiz'in bu tür, bu tarzdaki bir bilgiye erişebilmesi için ona ya senin <clears throat> birinci kaynaktan güvendiğin biri olarak, şimdi Tolga senin erkek arkadaşın.
Bir gün güvenmiyorum, güvenmiyorum.
Tolga içmiştir, kafası güzeldir, agresiftir, ona sinirlenmiştir, sana tehdit etmiştir, ne bileyim paranı almıştır. Bunu yaşamış olabilirsin. Ve bunun için Cengiz'den de yardım istemiş olabilirsin. Hiç Cengiz'den bir yardım talebin oldu
Ben
Anlatayım onu da.
mu?
çocuğumun için gittim Esra Hanım. Çocuğumun için gittim evine.
Bana soruyor, bana sana değil.
Bekle. Bir ay önce Cengiz'den ne oldu?
Öyle bir şey olmadı. Ben bunu kendi elimle...
Elif gerçeği söyle Elif.
Lan bir sus!
Şşt, tamam. Cengiz susun.
Öyle bir şey olmadı. Gülmeyin abla şuradan ya.
Yardım istedin mi Cengiz'den?
Dinlesene abla, böyle bir şey olmadı. Ben bununla kavga ettim, karısının yanına gönderdim.
Hı hı.
O arada Cengiz zaten sürekli içiyor içiyor beni arıyor. İçiyor içiyor beni.
Tamam.
Açtım ne oldu dedim.
İşte dedi birleşelim çoluğumuz. E gel madem birleşelim dedim. E geldi evimize oturduk kahve içtik gitti.
Ben sana öyle bir şey diyecek adam mıyım Elif?
TikTok bak.
Allah şahit Allah.
Tamam.
Allah var yukarıda
Aynı,
Videomuz bile var.
Allah.
bir saniye, aynı gece her ikinizin de anlatım tarzı farklı. Sen Elif'in senden yardım istediğini, Tolga onun gazino parasını çaldığını söylüyorsun.
Hayır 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 hayır.
O da diyor ki evet biz o gün kavga etmiştik ama kavganın sebebi farklıydı diyor. Ama en azından ikiniz de aynı geceden bahsediyorsunuz.
Evet.
Elif de diyor ki ne ağzımdan çıkmadı.
Yalan söylüyor Esra Hanım ya. Yalan söylüyor kendisi.
Ondan sonra ekrana atıyorsunuz yok Etol'u Elif'in parasını çalmış sonra da.
Ben öyle bir şey demedim.
Böyle bir şey.
Valla bunu ben söyleyeyim, ben bu bilgiyi ilk kez duydum.
Öncelikle bunu bir... Tamam abla ben seni anlıyorum.
Ha bunların bu
Bak
O
arada...
bir dakika ben de sana diyorum
zaten
Otur otur.
ki.
kaynanam kayınpederim de bilir.
Otur.
Bak.
Biz evliyken bir konuştursana
Esra Hanım benim benim çocuğuma kendisi zaten bakacak şartlarda değil.
Anladım.
Allah'ın belası.
Kendi gazinoya çalıştığı için benim
Nereden bulaştım ben
Seçiminizi yapmışsınız.
benim
sana ya?
Peki.
çocuğumu benim çocuğumu Esra Hanım beşiğe yatırmış orada.
Nereden bulaştım ya?
Bana fotoğrafları falan her şey var. Ben size getireceğim bunların kanıtını.
Cengiz Bey, yani Hülya Hanım biraz önce söyledi. Hani e, Elif boşanmak tek celsede boşanmak isterse anlaşırsanız buyurun gelin derim. Kabul etmiyorsa gideceğim diyorsa da siz kendiniz e, o Şubat'taki davanızda da
Esra Hanım bana şu an dava açtı kendisi
Ben Şubat'ta
görürsünüz.
cezaevindeyken.
mahkemem var. Ben burada değil, orada boşanmak istiyorum, burada değil.
Cezaevinde bana e, mahkeme kağıdı geldi. Bana diyor ki kabul etmiyorum Esra Hanım.
Hı hı.
Ben çocuklarımı bu kadına vermek istemiyorum.
E, fiilen
Anladım.
Mahkeme kağıdını açalım.
Peki.
bırakmış zaten, çocuk yok ki.
Mahkeme de belli.
Çocuklara siz bakıyorsunuz.
Mahkeme.
Yok çocuk.
Evet, babaanne bakıyor.
Kim bakıyor çocuklara? Sen
Babaanne.
Babaanne baba demek.
Annemle ben bakıyorum.
nereden biliyorsun çocuklara?
Ben çalışıyorum Elif.
Nerede siz söylediniz?
Bir aydır, bir buçuk aydır abla
Kelimeli.
Tamam.
Ben kap...
sadece.
Siz Tolga Bey'in yanındasınız, çocuklar yanınızda değil.
Bir yıldır
Ben cezaevinden çıkalı beş ay oldu benim.
yanımdaydı.
Ne bir
Fotoğraflarım, her
Üst üste
buçuk ayda annem bakıyor.
şeyim var.
konuşmayın. Elif, çocuklar babaannede mi?
Göster fotoğrafları.
Elif, çocuklar babaannede mi?
Evet, iki aydır kaynanam bakıyor.
Tamam, şu anda babaanne bakıyor. Mühim olan bu net bilgi. Psikologumuz da bir şey söyleyecek. Ya şimdi sabahtan beri gözlemliyorsunuz.
Evet, bu kadar şey dinlerken aslında az önce Hülya Hanım'ın söylediği bir şeyi desteklemek istiyorum. Sordu ya, bu evlilik aslında sizi mi ilgilendirir, toplumu ilgilendirir? Toplum ruh sağlığı açısından bizzat da toplumu ilgilendiriyor. Çünkü bunu izlerken tamamen şeyi öngördüm
Buyurun bakın. Bütün çocuklarım hep
Sessiz olun lütfen.
bugünden.
benim yanımdaydı.
Ee, bu kadar çatışmanın içerisinde düşünmeden, itina etmeden, yarını gözetmeden dünyaya getirilen bütün çocuklar, bunu söylemek çok zor ama aslında yanlış toprağa ekilmiş fidanlar gibi. Dolayısıyla o fidan ne kadar çıkıp kendi kendine doğru büyümeye çalışsa da aslında onlar yıllar sonra bu programa farklı bir konuyla başvuracak, farklı bir travmanın minik mağdurları esasında.
Ki ben bu çatışmayı, e, bu çaprazı programda çok görürüm. Hatice gelir, e, kendi bugün yetişkindir, çocukluğunu arar. Bir bakarsınız bir çocukla ilgili süreç.
Evet. Böyle kronolojik olarak gözümden geçti.
Şimdi sakın kimse yanlış anlamasın. Ben programda hep söylerim. Yani siz burada sadece Hatice'nin hikayesini izlerken aslında toplumun bir yerinde benzer olayları yaşayan kadınların hayatlarının da hikayesine ortak oluyorsunuz. Şimdi Hatice ile Tolga'nın dünyaya getirdiği çocuğun büyüme şekli, yetiştirilme şekli, onlara verilen e, öğretiler, örf adetler, anneden o çocuğa aktarılacak olan, babanın yaşam tarzından dolayı çocuğa aktarılacak olan O çocuk bu topluma ne kadar sağlıklı bir birey olacak? E diğer tarafta ikisinin birlikteliğinden çocuklar dünyaya gelecek.
Biz sonra...
Hı. Ah buradaki çocukla kardeş. Senin daha önceki evliliğinden çocuklar dünyaya gelecek. Düşünsenize yani beş ve daha da sayısı giderek artan toplumu oluşturacak. Siz bireyleri e, yetiştirdiğinizin, bu toplumun önemli bir parçası olduğunuzun farkında değilsiniz. O yüzden dedim annelik babalık ne demek farkında mısınız diye. Siz bu sorumluluğu almıyorsunuz. Senin doğurduğun çocuk bu ülkenin niye cumhurbaşkanı olmasın, niye başbakanı olmasın ya?
Olacak olmayacağını nereden biliyorsun abla?
Niye pilotu olmasın, niye atıyorum ki bakanı olmasın, bilimcisi olmasın?
Belki ben çocuklarıma o imkanları sağlayabilirim.
Hayır, niye olmasın?
Belki sağlayabilirim ben çocuklarıma o imkanı.
Elif, Elif bu şartlarda...
Sen bilmiyorsun benim çocuklarım için neler çektiğimi.
Elifçim bunu çok isterim. Bak bir kadın olarak
Ben de kimsenin ağız kokusunu çekmek istemezdim.
Elif işte senden ricam yine birinin ağız kokusunu çekme.
Ben çocuklarım için çektim.
Bu sefer kendini ve çocuklarını seç.
Ben seçeceğim diyorum öyle.
Yine çok üzülerek söylüyorum. Şikayet ettiğin
Benim çocuklarım hakkında hiç kimse benim anneliğimi yargılayamaz.
tamam ama senin çocukların bu toplumun önemli bir parçası olup geleceği olabilir.
Ben çocuklarım için yaptım her şeyi.
Onlardan bu hakkı alma.
Allah da şahit. Herkes de duysun.
İnşallah. Tehdit ediyorsun ama.
Çocuklarım söz konusu olduğu için.
Bak tehdit ediyorsun onu.
Diyeceğim. Ben
Bak bu tarafı
Tabii süreç
bununla boşanmaya
ağladığı için, ağladığı
bitti.
gelmiş miyim buraya?
için onu eleştirmiştin değil mi?
Boşanma bitti.
Bir dakika.
Bak ben eleştirmedim.
Onu ağladığı için eleştirmiştin.
Ben bununla kavga ettim ağladığı için.
Hayır.
Tamam mı? Ben onu defalarca gönderdim.
Aynı şeyleri bak yaşadığın için o yüzden kadın kadının düşmanı
O gitmedi, beni sevdi. Ben de onu
Gözyaşı.
olmasın. Bu tarafa
sevdim.
Evet.
eleştirme. Oldu, oldu mu? Çocuğu için mücadelesini gör.
Son son cümleni alacağım, artık konuyu bitiriyorum.
Tamam biz El biz Elif'le mutluyuz abla.
Buyurun. Sizin bir
Bu göndersin veya şimdi getirin.
Hayır, burada boşanacağım.
O
Hayır,
La kızım boş boş konuşup
zaman boşanmıyorum de.
boşandılar da bir...
durma.
Boşanmıyorum o zaman.
Tamam tercih sizin beyefendi, nasıl
Bak tamam
Boşanmıyorum o zaman.
istiyorsanız.
Isparta'ya göndersin abla. Biz
Hı hı.
Boşanmıyorum.
Isparta'da atalım dilekçemizi mi atacağız,
Olmuyorsa da
Bir de
imzamızı mı
boşanmıyorum.
Esra abla ben
Anladım.
atacağız, atalım.
koruma istiyorum ikisinden de. Çünkü can tehlikem var.
O, onu ben aldıracağım sana.
Çünkü
Allah seni
Teşekkür
bana bir şey
kahretsin.
ediyorum.
Allah
Sizi uğurluyorum.
olursa bunun sorumlusu bu ikisi.
Buyurun.
koruma olsun senin.
Beraber alın Cengiz'le ikiniz, tamam.
Haydi.
Tamam hadi görelim.
Hadi hadi güle güle hadi.
Cengiz senin koruman olsun.
Tolga Bey'i de görelim.
Hadi yürü de boylarını görelim hadi Tolga Bey hadi.
Şşt, yapma. Hatice.
Hmm. Yanındakine bak da konuş.
Hatice. Şimdi sen sinirle bazı şeyleri söylüyorsun ama e, senin söylediğin cümleler sadece sözcüklerde kalıyor. Ama karşındaki insanların hayat tarzı, seçimleri, e, cesaretleri ve korkusuzlukları seninki gibi değil.
Değil abla.
Şimdi e, ben şey gibi düşünürüm. Bir e, kötü bir kokunun içerisinde olduğunuzda o kökü, kokuya o kadar çok alışırsınız ki dışarıdan biri geldiğinde der ki ya burası çok kötü kokuyor.
O der ki saçmalama ya, hiçbir şey kokmuyor, hissetmez. Çünkü o kötü kokuya uyumlu hale gelmiştir. O koku, o kötü koku onun yaşamının bir parçası olmuştur. Şimdi sen o kötü kokuyu hayatında ilk kez duyan biri olarak o koku sana ağır gelir. Miden de kaldırmaz, bünyen de kaldırmaz, ruhun da kaldırmaz. Senden ricam, biz sana zaten destek oluyoruz. Kayınpederin ve kayınvaliden var. Sen çocuğunla ilgili hayata dön. Bırak. Sen de birkaç yıl sonra zaten konuşacağız biz. Tamam mı?
İnşallah abla.
Seni şimdilik uğurluyorum. Nereye alalım Hatice'yi? Arkadan mı alalım? Gel güzelim. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.